Hoş geldiniz Pelin Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Foça'ya ikinci gelişiniz mi? Daha mı fazla geldiniz?
Yok, daha çok yani 3-4 oldu sanıyorum.
3-4 oldu mu?
Geçen sene bir uzun geldim, 2 hafta kadar. Çok sevdiğim bir yer.
Burası çok güzel bir kasaba.
Evet.
Sevgili Pelin Esmer bizim Foça Film Günleri'nin konu olarak burada. Şimdi onunla küçük bir röportaj gerçekleştireceğiz ya da bir görüşme gerçekleştireceğiz.
Evet.
Elbette ben sizi tanıyorum ama bu görüşmeyi paylaşacak olan arkadaşlarımız için azıcık kendinizden söz eder misiniz?
Tabii. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Hala orada yaşıyorum, orada üretiyorum. Sosyoloji okudum Boğaziçi Üniversitesi'nde. Çok severek, isteyerek okudum. Ama sinemaya merakım çok küçüklükten vardı. Yani yönetmen olacağımı düşünmüyordum ama hep sinema benim için ta annemin beni filmlere götürdüğü çocukluk zamanlarımdan İstanbul Film Festivali'nde izlediğim olağanüstü filmlere gidene kadar çok önemli bir şeydi sinema. Sosyoloji okurken üniversitede bir Amerikalı yönetmenle tanıştım, Jean Finley. Türkiye'ye gelmişti. Tek başına küçük bir kamera, video kamerasıyla. O zamanlar Türkiye'de video kameralar daha henüz başlamamıştı. Genelde çok büyük kameralar vardı TRT'de falan olan. Böyle küçük bir kamerayla gelip buraya tek başına bir film yapan bir kadın yönetmenle tanıştım ve ben ona asistanlık yapma şansına sahip oldum. O kadar önemli ve güzel bir tecrübeydi ki o deneyimden sonra gerçekten bu işin bu kadar imkansız olmadığını, varsa diyecek bir şeyim diyebileceğimi gördüm ve sosyoloji eğitiminden sonra da sinemaya kaydım.
Çok katkısı olmuştur herhalde. Bir de sizle ilgili okuduğum bir şeyde antropolojiye de ilginiz var mı?
Elbette, elbette. Çok, evet, çok vardı. Elbette çok faydası oldu. Zaten o insanın sinema yapmak isteyen kişinin illa sinema okuması gerekiyor diye bir şey yok. Gerçekten aslında sosyoloji olsun, felsefe olsun, edebiyat olsun.
Bütün disiplinlerden besleniyor çünkü.
Yani bunların hepsinin Sizi hazırladığı bir şey var. Merakınızı kaşıyan her şey aslında diyelim.
Ne güzel söylediniz.
Evet. Bundan sonra sinemaya karar verdim ve üniversite bitirdikten sonra sevgili Yavuz Özkan'ın açtığı Z1 Film Atölyesi'ne de devam ettim. O da büyük bir şanstı benim için. Çünkü Türkiye'nin en iyi hem yönetmenleri, hem fotoğrafçıları, edebiyatçıları, yazarları, ışıkçıları, sektörden insanlarla tanışma ve onların deneyimlerini dinleme ve paylaşma ve üretime de katılma şansım olduğu için çok, çok büyük şanstı. Onu da burada rahmetle ve sevgiyle anıyorum.
Ne güzel. İlk filminiz Koleksiyoner mi?
Koleksiyoncu, evet.
Koleksiyoncu, pardon.
Doğru.
Koleksiyoncu galiba sizin amcanızın bir hikayesi ve siz bir belgeselle giriş yaptınız.
Doğru, evet.
Azıcık bundan söz edebilir misiniz?
Doğru. Şöyle, ben aslında işte Z1 Film Atölyesi'nden sonra orada sektörde çalışmaya başladım. Yönetmen yardımcılığı yaptım. Ve işte kendime belli bir zaman sonra küçük bir kamera edindim. Dijital Hi8 o zamanlar. Ve amcamın hikayesini, koleksiyoncu amcamın hikayesini yapmaya karar verdim. Tek başıma, yani aynen Jean'in kamerasıyla gelip burada film yaptığı gibi tek başıma ben ve amcam benim için hem onun hikayesinin peşine düşmek, hem ona daha yakınlaşmak, hem kendimi keşfetmek. Yani bunu bakalım ne kadar hikaye anlatmayı becerebilecek miyim görmek adına benim için hem kişisel olarak çok büyük bir tecrübeydi hem de sinemaya adım atmam için beni yüreklendiren bir işti diyeyim.
Ne güzel. Onun arkasından 11'e 10 kala filmini çekmişsiniz ama biraz da takip eden bir iş gibi gözüküyor koleksiyoncuyu.
Evet. Doğru, doğru. Çünkü koleksiyoncuda bitmeyen sorularım artık yazılmak istiyordu. Yani o noktada kurmacaya ihtiyaç duyuyordum.
Bir de amcanızı oynatmışsınız galiba.
Ve de evet, amcam sağ olsun, onu da rahmet ve sevgiyle analım, kırmadı beni ve oynadı. İnsanın kendi kendini canlandırması da çok zor bir şeydir üstelik. Çok da başarıyla canlandırdı. Ben koleksiyoncudan esinlenerek bir senaryo yazdım. Tabii ki birebir değil. Orada yeni karakterler girdi işin içine. Mithat Bey'in de hikayesi yer yer kimi kısmıyla olduğu gibi kalıp kimi kısmıyla değişti. Bir kurmacaya dönüştü. Ama ben koleksiyoncu yapmaya başladığım anda zaten bunun kurmacasını da yapacağımı hissediyordum, yani düşünüyordum. Ama ona bir engel değil dedim. Yani hem de benim için bir...
Ama sanki kurmacanın içine belgesel karışmış gibi o.
Evet, aynen. Belgesel kaçmış diyelim.
Ben <laughs>
<chuckles> Seviyorum bu Ara sızıntıları ve takipleri seviyorum. İşte oyun ve Kraliçe Lear de biraz öyle. O iki belgesel ama işte yarın burada izleyeceğiniz Kraliçe Lear aslında benim 15 sene önce tanıştığım Aslanköylü dostlarım.
Bir gazete haberinden
Evet, bir gazete haberiydi.
Ha, oyunu o şekilde yaptınız değil mi?
Evet, oyun bir gazete haberiydi ve Aslanköy'de kadınların bir araya gelip tamamen kendi inisiyatifleriyle, bunu çok önemsiyorum.
Bu bir isyan mıydı acaba?
Kendilerini ifade etmek için buldukları, keşfettikleri şahane bir şeydi. Ve
Yani bir şeye dur demek gerekiyordu galiba.
Bir ifade etmek zaten bir şeye dur ve devam et demenin bir yolu aslında. Gerçekten bunu da çok güzel bir şekilde, çok güçlü bir yöntemle, tiyatroyla, sanatla yaptılar. Ben o gazete haberiyle onlardan haberdar olup yanlarına gittim ve işte bir ay sonra da çekimlere başladım. 15 yıl sonra da onlar devam ettiler. Başka tiyatrolar kuruldu. Kraliçe Lear'de 5, oradan oyundan tanıyacağımız 5 kadın bu sefer Mersin Şehir Tiyatrosu'nun oyuncularıyla bir karma grupla Hüseyin Aslanköylü'nün organizasyonuyla bir turneye çıktılar. 30 köy seçildi. O zamanlar Hüseyin Aslanköy'ü de birazcık anlatayım. Oyun filminde lise müdürüydü. O kadınların hikayelerini anlattıkları ve onu oyunlaştıran ve onların ta o zamandan yoldaşları diyeyim. Kraliçe Lear zamanında Mersin Şehir Tiyatrosu müdürü olmuştu Hüseyin Bey ve bu onun projesiydi. Yani oradaki oyundan tanıdığımız 5 kadın, Ümmü, Behiye ki o da şu an rahmetli oldu. Onu da büyük sevgi ve rahmetle anıyorum.
Huzur içinde uyusun.
Zeynep, Fatma ve Cennet, bu 5 kadın Mersin Şehir Tiyatrosu'ndaki profesyonel oyuncularla bir karma grup oluşturup 30 köye gittiler. Bu köyler de yolu izi, işte filmde de gördüğünüz gibi neredeyse yolu bile olmayan, çok zor ulaşılan, daha önce tiyatro, sinema görmemiş köylerde. Özellikle bunları seçmişti Hüseyin Bey. Ve oradaki köylülere, oradaki kadınlara bakın biz 14 sene önce bu tiyatroyu keşfettik, yaptık, bu bize iyi geldi. Size de iyi gelebilir deme arzusuyla biraz da oradaki köylü kadınlar da bir araya gelerek her akşam bir köyde bir oyun oynadılar. Önce oyun filmini izlettirdiler, sonra bir oyun oynadılar.
Ne kadar özel, ne kadar değerli bir çalışma aslında.
Evet ve ben de bunu duyunca tekrardan ekibe dahil olup bunun da filmini yapmaya Karar verdim. İşte Kraliçe Lear de bunun hikayesidir. Yaptığımız 30 köylük turnede onların peşine takılıp bu köylerde yaşadığımız maceranın yol hikayesidir aslında.
Çok güzel. Şimdi bir kadın olarak da bana çok dokunan Gözetleme Kulesi'nden de birazcık söz edebilir miyiz? Bu tamamen bir sinema filmi kurmaca.
Kurmaca, evet, tamamen.
Birazcık da bu filmden söz eder misiniz bize? Sizle ilgili bir üniversite öğrencisi, bir master tezi ya da doktora tezi vardı. Pelin Esmer Sineması diye. Şöyle demiş sizinle ilgili, dişil bakışla farklı erkeklik hallerini anlatan yeni nesil sinemacı diye tanımlamış sizi. Belki bu Gözetleme Kulesi de bu söylemi belki birazcık daha destekleyebilir.
Tabii bizler filmlerimizi yapıyoruz. Binlerce farklı cümle, dokunuş, yorum, gözlem doğsun diye. Bu da işimizin doğası gereği onları sonra duymak, başka bir taraftan bakmak güzel bir şey. Benim çok temel motivasyonum suçluluk duygusuna dair bir hikaye anlatmaktı ve Seher karakterini bir şekilde şahsen tanımasam bile çok aşina olduğum bir karakterdi ve aslında bir istasyonda çok köşede kalmış küçük bir benzin istasyonunda konaklayan ya da orada anons yapan, bilirsiniz anons yapan kişileri, o sesi bilirsiniz, o ses tonunu çok iyi tanırsınız.
Çok iyi bilirim. Çok iyi tanırım.
O ses bana bir gün bu hikayeyi anlattırdı diyeyim. Yani orada anons edilen sesle söylenmeyenle, söylenmeyenin, anons edilemeyenin, konuşulamayanın arkasındakini merak etmek. Böyle bir kız hayal etmiştim gerçekten ve Seher öyle çıktı. Ve Nihat bir gözetleme kulesini bilmiyordum o zaman. Yani daha yani biliyordum fikri ama bir yangın
İzole bir hayat.
Evet, nasıl bir hayat yaşarlar, nasıldır oralar bilmiyordum ve bu hikayeyi yazarken onları keşfetmeye başladım ve dolaşmaya başladım.
Her süreci kendi öğrenmesini de kendi içinde getiriyor.
Tabii en büyük heyecanı da o zaten. Bakarken, ederken o kulelere gide gele oradaki hayatta da daha aşina oldum.
Ve birbiriyle bir araya gelmesi çok yüksek ihtimali olmayan karakterleri bir araya getirmeyi seviyorum galiba. İşte bu Seher'le Nihat da biraz benim hayalimde bir araya gelen ve öyle ya da böyle birbirlerine dokunan, hayatlarına değen, sonrasında nasıl bir o dokunuş nereye onları götürecek bilmesek de bir şekilde hayatlarına dokunan iki karakterdi. Böyle bir hikaye yazmak beni heyecanlandırmıştı açıkçası.
İzleyeni de heyecanlandırmış.
Sağ ol.
Ben de çok severek izlemiştim. Şimdi şöyle bir notum da var. Siz filmlerinizde enteresan karşılaşmalar yaşatıyorsunuz kahramanlarınıza. İşte bu Gözetleme Kulesi'ndeki Seher ve Nihat. 11'e 10 Kala'da Mithat Bey ve Ali ilişkisi. Mithat Bey bir koleksiyoner. Ali de o apartmanın nesi diyelim?
Apartman Evet.
görevlisi. Onların arasındaki ilişki. İşe yarar bir şeyde de Leyla ve Canan, hatta bir de yatalak bir avukatımız var. Yavuz galiba. Doğru mu söyledim?
Yavuz var, evet.
Evet.
Avukatımız Leyla. Yavuz mühendis.
ama Şair galiba.
Eskiden mühendis. Ve de şiirler yazan bir mühendis.
Yani burada bu insanlar sanki normal hayatta kolay kolay bir araya gelmeyecek. Sanki karşılaşsalar bile birbirlerine dokunma şansları çok fazla olmayan insanlar. Ama sizin filmlerinizde başka bir açılım, hayatın başka bir yüzüyle bir araya geliyorlar. İyi de bir şey oluyor sanki onların arasındaki bu ilişkiler. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Doğru, seviyorum yani böyle her an olası olmayan ya da her an olmayacak karşılaştırmaları sanat sayesinde, sinema sayesinde yaşamayı hayal etmeyi seviyorum. Sonuçta sinema yaşadığımız hayatın birebir karşılığı olmak durumunda değil.
Evet.
Ve bu velev ki yani eğer sorusu tabii ki zihnimizi çok açan bir şey yani yazarken. Eğer böyle bir karakterle böyle bir karakter böyle bir durumda bir araya gelseler ne olurdu? Ben böyle bir sorunun peşine gitmekten heyecan duyuyorum. O heyecanla da onlar bir araya geldiği zaman yaşayacaklarından, yaşayacakları dünyayı hayal etmeye başlıyorum ve her şey öyle başlıyor <laughs> diyeyim. Doğru gözleminize katılıyorum ve bu Benim önümü açan bir şey. Yani velev ki sorusuyla başlamak.
Belki izleyicinin de önünü açan bir şey.
Umarım zaten
Belki ön yargıları kıran bir şey.
Zaten sonuçta bütün arzum, hedefimiz seyircinin o filmden sonra kendi cebini doldurarak, kendi sorularıyla, duygularıyla, düşünceleriyle oradan çıkmasını sağlamak.
Kendi hayatına bir dönüp bakmak.
Yani yoksa ona bir hazır bir yanıt vermenin pek bir heyecanı olmadığını düşünüyorum sinemada.
Evet, her okuduğumuz şey aslında belki her izlediğimiz şey birazcık kendimize ayna tutuyor.
Aynen, her okuduğumuz.
Kendi adımıza sorular sormak, yeni soruların açılmasına neden oluyor.
Evet.
Ne güzeldi sizle sohbet etmek. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki Foça'ya geldiniz.
İyi ki geldim.
Ben iyi ki sizinle işte bu Foça Film Günleri sayesinde yüz yüze sohbet etme imkanı oldum. Sizi tanımak çok güzeldi benim için. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Foça'yı zaten çok seviyordum. Böyle bir festivalle buraya gelmek ayrıca benim için bir keyifti. Çok teşekkür ederim davet için. Ayrıca bu sohbet için de.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.